Tabii Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı dünya piyasalarını vurdu. Şimdi onu konuşacağız. Melda Yücel Kocaalp yayın konuğumuz. Melda, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii sabahtan beri yoğun bir trafik sizde de mevcut. Çünkü ekonomik dalgalanmalar seyrediyor. Doların artışı, altının artışı. Bir ekonomik krizle karşı karşıya mıyız? Nedir son durum?
Tüm dünya savaşı fiyatlıyor diyebiliriz aslında.
Evet.
Şöyle bakmak lazım. Hem bize etkileri hem dünyaya etkileri son derece kritik başlıkta. Sadece piyasalar açısından düşünmemek lazım. Buğdaydan enerjiye, doğalgaza, turizme pek çok etkisi var. Şöyle başlayalım. En son buğday demişken Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan gelen açıklamayla başlayalım. Çünkü Rusya-Ukrayna gelişmeleri buğday ve diğer ham maddelerde arz sıkıntısı yaratmayacak dedi. Çok net bir şekilde bakanlıktan açıklama bu. Ama şunun da altını çizmekte yarar var. Bir anlamda ekmek tahıl ambarı olarak görülebilir Ukrayna ve Rusya dediğimizde, özellikle Ukrayna kritik adres ekmeğin değerlemesi açısından, buğday ithalatımız açısından Avrupa'nın da. Şuna gelelim. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın da açıklaması yine dikkat çekiciydi öğleden sonra gelen. Burada özellikle gereken tüm tedbirler kararlılıkla alınacaktır dedi. Çünkü özellikle 14.70'i 14.80'i zorlayan bir dolar TL gördük gün içerisinde. TL'nin değersizleşmesi bir ara neredeyse Rus rublesinden daha fazla oldu. Şuna gelelim. Bu açıklamanın ardından da 14.22'lere geldiğini söyleyelim. Türkiye dediğimizde %5'lik bir yükseliş vardı. 14.60'ı hızlı geçti. Euro TL 16 liranın üzerine çıktı. Borsada %9'luk bir değer kaybı yaşandı. Açılışla birlikte zaten %7,5'luk bir kayıpla hemen devre kesici çalıştı diyebiliriz. Şu anda da öyle. Dünyaya baktığımızda özellikle şu saat itibariyle Amerikan borsalarının açılışı çok net bir şekilde piyasaların manşetinde yer alıyor. Mesela Nasdaq dediğimizde %3,3'lük kayıpla ayı borsasına girdi diyebiliriz. ABD Dow Jones Endeksi de %2,4'lük bir kayıpla düzeltme seviyesine geldi. Böylesine bir etkilenim var. Bundan sonra ne etkileyebilir, ne durdurabilir Putin'i dediğimizde yaptırımlar önemli bir başlık. Özellikle ticaret açısından SWIFT işlemler dediğimizde, yani uluslararası piyasalarda para alışverişi dediğimizde dolar ve euro karşılığında sistemin dışında tutulabilir mi? Bununla ilgili Avrupa Birliği yaptırımlar Rus ekonomisini ciddi şekilde yıpratacak dese de diğer yandan Reuters'tan yansıyan bir haber başlığı dikkat çekiciydi. Avrupa Birliği'nin Rusya'yı SWIFT ödeme sisteminden çıkarması küçük ihtimal dedi. Çünkü Avrupalı bankaların, şirketlerin de net bir şekilde alacaklı olduğu gerçeği, yani etkilerinin sadece Rus ekonomisi ve Putin olmayacağı gerçeği dile geldi diyebiliriz. Rezervleri de Rus Merkez Bankası'nın 643,2 milyar dolara yükseldi. Şimdi piyasalar nasıl tepki verdi? Ruble %9'larda bir düşüş yaşadı ama burada Rus Merkez Bankası devreye girdi. %3'lere kadar bu kaybı getirdi. Sonra %6'lık bir kayba tekrar geldi. Moskova borsası %40'larda düştü gün içi. Gazprom hisseleri de doğalgaz dediğimizde %45'lerdeydi. Özellikle yaptırımlar dediğimizde acaba Gazprom ilk sırada yer alır mı? Ama Avrupa'nın ithalat dediğimizde doğalgazda önemli bir adresi çeşitlendirmeye gideceğiz diyor ama bu saatten sonra. Ukrayna'da döviz çekimi yasaklandı, sınırlama geldi. 100 bin grivneye çekildi. Döviz çekimi ve alımı yasaklandı ama satım serbest. Hatta Burak Özcan tüm gün bankaların önündeki kuyrukları da bize aktardı buradaki durum itibariyle.
Evet.
Petrol son derece kritik başlık hepimiz için, enflasyon için. Petrol 105 dolara çıktı. 8 yıl sonra en yüksek seviyeydi bu Burcu. Buradaki fiyatlamalar enflasyon açısından önemli oluyor. Doğalgaz dediğimizde de burada kontratların yine petrol üzerinden yapıldığını, yani dolayısıyla yine hem doğalgazda hem elektrik faturasında karşımıza çıkacak önemli başlık. Ons altında güvenli liman olarak yine görüldü ve dünyada 1,5 yılın zirvesine hızlı bir şekilde çıktı. Bu seviyeleri dikkatle takip ettik biz. 1,5 yılın zirvesi dedik 1974 dolarla. Turizm bizim için önemli başlık erken rezervasyonda, çünkü ilk sırada Rus turistler var, 3.
Rusya.
sırada Ukraynalı ve erken rezervasyon dönemindeyiz. Bu kritik gelirler açısından enerji maliyeti dedik, buğday dedik ve dikkatle takip ettiğimizin de notunu düşerek sözü nihayetlendirelim. Kapanışa doğru gidiyoruz. Borsa İstanbul %9'lara varan kaybı yaşarken. Burcu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Piyasalardaki bu hareketliliği Melda Yücel Kocaalp aktardı. Bu saati noktalayalım. Saat başında devam edeceğiz.